Aralarında akrabalık yok ama çocukluktan beri çok yakın arkadaşlar. Bu yakın arkadaşlığın ve bir sefer de Adnan Menderes'in daha gençlik yıllarında hayatını kurtarmış olmasının da hasıl ettiği diyelim, iyice pekiştirdiği o çok samimi yakınlık, öz kardeş kadar yakınlar birbirlerine. Soyadı kanunu çıktığında Ethem Menderes'in de Adnan Menderes'e izafeten Menderes soyadını almasıyla neticelenmiş. Aralarında sıhhi bir yakınlık yok. Sondan ikinci soru. Ethem ihanet mi etti? Evet. Bu Demokrat Parti ve yirmi yedi Mayıs tarihinin halen daha topluma mal olmamış, geniş çapta bilinmeyen gizli taraflarından bir tanesidir. Menderes kabinesinin içerisinde Demokrat Parti sürecinin son iki üç senesini de kapsamına alan ve yirmi yedi Mayıs döneminde haliyle devam eden iki tane bakan düzeyinde hain vardı. Biri Şemi Ergin'di, Milli Savunma Bakanı. Biri de bu Ethem Menderes'ti. Evet, Ethem Menderes bir haindir. Yani şimdi bunun ayrıntılarına, delillerine, detaylarına girmiyorum. Sorulmamış da zaten. Yakın tarihin bilinmeyenlerinden bir tanesidir. Yassıada'daki bütün demokratlar bunun farkındadırlar ama kol kırılır yen içinde düşüncesiyle bunu çıktıktan sonra da çok fazla dillendirmemişlerdir. Kitaplarını belli bir bilgi birikimiyle, yani neyin ne anlam ifade ettiğini, neyi aramanız gerektiğini bilerek okuduğunuz takdirde bu demokratların hatırat yazmış olanların hatıratlarını aslında Ethem Menderes'in de Şemi Ergin'in de çok net hain olduklarını görebiliyorsunuz. Bunu dediğim gibi o birikime sahip olanların görebileceği ölçülerde, yani tam değil, bütün demokratlar aslında ifade etmişlerdir ve bir daha aralarına almamışlardır ölünceye kadar. Ona vebalı muamelesi ikisine de yapmışlardır. Şimdi birinci asıl uzun soruya gelirsek, üç Mayıs bin dokuz yüz altmışta Milli Savunma Bakanı olarak Ethem Menderes'e hiyerarşi gereği, silsile-i meratip gereği e, Kara Kuvvetleri Komutanı Cemal Gürsel'in vermiş olduğu mektupta Menderes'in idam edileceğinden bahsedilmiyor. Bu idamı özellikle İnönü'nün ısrar ederek istediğinden de bahsedilmiyor. Bu mektupta son zamanlardaki olayları kendi açısından, yani işte o öğrenci olaylarını falan, ortalık fevkalade gergin, gergin yatıştırmaya yönelik olarak Cemal Gürsel'in e, hükümete tavsiye ettiği bazı tedbirler var.
Yani bunlar böyle çok merak edilebilecek sansasyonel şeyler değil. İşte bunlardan bir tanesi mesela hükümetin istifa etmesi. İşte halkın gözünde çok sert, çok katı olarak bilinen bazı bakanların, İçişleri Bakanı Namık Gedik gibi görevden alınması, işte seçimlerin ilan edilmesi falan. Sonra bin dokuz yüz doksanların başında Alparslan Türkeş'in Hulusi Turgut'a yazdırdığı Şahinlerin Dansı isimli hatıratında tam metni ve fotokopisi yayınlanıncaya kadar, yani ne oluyor? bin dokuz yüz altmıştan doksan dört falan olması lazım. Yaklaşık otuz dört sene boyunca bilinmeyen o mektuptan çıkartılmış bir paragraf vardır. O paragraf mesela Yassıada mahkemelerinde bu mektup okunuyor. Bunu savcılık kendi tezinin çok güçlü bir dayanağı olarak kullanıyor ama bir paragraf çıkartılmış oluyor arada. Ve Menderes de tehdit ediliyor. Deniliyor ki Yassıada bu çıkartılmış olan paragraftan kesinlikle bahsetmeyeceksin. Hiç kimse bahsetmeyecek, yoksa kötü yaparız, tehdit etkili oluyor. Ama işte ölümüne yakın Türkeş, ki mektubu yazan kişidir Türkeş. Yani Cemal Gürsel çok güvendiği için e, mektubu Türkeş'e yazdırmıştır. Sonra demiştir ki üç nüsha bundan yazacaksın. Bana getireceksin. Üçünü de imzalayacağım. Bir nüsha şahit olarak sende kalacak. İmzalı, ıslak imzalı. Bir nüshayı bakana vereceğiz, Ethem Menderes'e. Bir nüsha da bende kalacak mektubun sahibi olarak kendi arşivinde. Türkeş kendi elindeki nüshayı yayınladı ve tabii hiç kimse de buna itiraz edemedi. Islak imzalı nüshaydı. Tam metin. O metindeki o gizli kısım yaklaşık şöyle bir ifade. Bütün efkar-ı umumiye kamuoyu nazarında bugünkü hadiselerin sertliğin aslında Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'den kaynaklandığı, Gürsel'in bir an evvel istifa etmesi, yerine halkın daha yumuşak kabul ettiği ve daha çok sevdiği, daha geniş Gürsel'e göre halk desteğine mazhar olmuş olan Adnan Menderes'in Cumhurbaşkanlığına geçmesini tavsiye ederim şeklinde bir paragraftır bu. Bu paragraf niçin çıkartıldı ve saklandı? Çünkü Yassıada Mahkemesi'nde bu paragraf okunduktan sonra artık Menderes'in idam edilebilmesi mümkün olmayacak. Oradan ille bir idam çıkacaksa bu idam birinci sırada mecburen Cumhurbaşkanı olmak mecburiyetinde olacaktı Cemal Gürsel. Halbuki onu kurtarmayı işte yaş haddini bahane ediyorlar. Onun yerine Menderes'i asmayı planladıkları için baştan bu paragrafı çıkarttılar. Mektubun hikayesi budur. Gizli boyutu da budur. Menderes'in idam edileceği İnönü'nün. Ha, İnönü ısrarla bunu istemiştir. Bu inşallah bir müstakil program konusu olarak sizin huzurunuza getireceğim.
Çünkü başta Mehmet Ali Birand'ın Demirkırat belgeseli olmak üzere bütün resmi tarih yoğun bir şekilde İnönü'nün idamları engellemek için canını dişine takarak uğraştığını iddia ederler. Resmi tarihin en büyük yalanlarından bir tanesidir. İnönü, Menderes ve iki bakanının idamının aslında bir numaralı sorumlusudur, sebebidir. Bu idamların gerçekleşmesi için canını dişine takarak uğraşmıştır. Ve işte bu da tabii kamuoyunun bildiği boyut değildir. O bakımdan bunu inşallah ben müstakil bir program olarak huzurunuza getireceğim, konuşacağım. Ama mektubun yazıldığı sırada açığa çıkmış olan böyle bir şey yok.